En büyük başkan bizim başkan.
Bana önce adamlığı öğrettiler, adam gibi yaşamayı ve adam gibi ölmeyi öğrettiler. Kadın gibi yüz sene yaşayacak yerde adam gibi bir sene yaşarım. Ben gelene kadar o hakem o stat'tan çıkmayacaktı.
Büyümüş adam olamamış, züppe olmuş. Genelde o şımarık aile çocukları züppe olur.
Bu şehri katletmeye gelenler, bu şehre gelip de bu şehirden rahat çıkamayacaklarının bilincine varmalarını istedim ben.
Sadece Aziz Yıldırım'a mı şikeci diyorsun? Şikenin başı o, organizatörü o. Namussuzun dik alasıdır.
Daha ilk açıklamasında federasyon kurullarına istifa çağrısı yapan ibrahim hacıosmanoğlu kimdir?
Yarından tezi yok, istifalarını makama sunsunlar.
Kestiği raconlar, Ali Koç'a züppe benzetmesi ve sert çıkışlarıyla belki de kimse beklemiyordu onun başkan olmasını. Servet Yardımcı on bir Temmuz'da adaylıktan çekileceğini açıklayınca Hacıosmanoğlu'ndan büyük bir atak geldi. Süper Lig dışındaki kulüplerle de anlaşıp oylarını toplayan İbrahim Bey yeni bir düzen kurmak istediğini belirtti.
Ne kadar e, seviyesiz açıklamalar yaptığında bir kanıtıdır. Trabzon şehrine, Trabzonspor Kulübü'ne hakaret etmek çok aşağılık bir şeydir. Şimdi biz çocukken İstanbul'da büyüdük tabii biz de. Mahalle aralarında eskiden çok çocuklar oyun oynardı. Zengin şımarık çocukları olurdu. Toplarından oynardın, küserdi, topundan oynatmazdı seni. Misketlerinden oynarken küserdi, misketlerini alırdı oynatmazdı seni. Ben o yaşta da onları terbiye ederek geliyorum o yaştan beri. Şimdi bunların birçoğu büyüdüğü zaman da genelde adam olmazlar. Çünkü baba paralarıyla büyüdükleri için Ali Koç da onlardan birisi. Büyümüş adam olamamış, züppe olmuş. Genelde o şımarık aile çocukları züppe olur.
Yeni T F F Başkanı açılış konuşmasında sert yaptı ve şöyle dedi. Elbette burada seçim yapıldı, yönetim seçildi, denetleme seçildi, başkan seçildi. Ben buradan federasyon kurullarına çağrı yapıyorum. Elbette at sahibine göre kişner. Biz oradaysak ona göre hareket edecekler. Ama etik olanı seçilen başkan ve yönetimin önünü açmaktır. Buradan kamuoyu adına talebim yarından tezi yok istifalarını makama sunsunlar.
Ve sonucunda ölüm de varsa bir gün yaşarım, ertesi gün ölürüm.
Akçaabat Sebat Spor'da yöneticilik hayatına başlayan İbrahim Hacıosmanoğlu, Trabzonspor'da iki bin beş iki bin yedi yılları arası başkan yardımcılığı görevini üstlendi. yirmi altı Mayıs iki bin on üç tarihinde yapılan seçimlerde kulübün on beşinci başkanı seçildi. T F F başkanı seçilmesinin ardından Trabzonspor bir tebrik mesajı yayınladı. Hacıosmanoğlu daha önce iki bin on iki yılında Türkiye Futbol Federasyonu başkan adayı olmuş ve seçilememişti.
Konuştuklarımın hepsinin suç olduğunu biliyorum. Onların karşısında yatmasını da biliyorum. Ama ben çocukluğumdan beri benim ailem onurlu bir aile, köklü bir aile. Bana önce adamlığı öğrettiler, adam gibi yaşamayı ve adam gibi ölmeyi öğrettiler.
Hacıosmanoğlu bin dokuz yüz altmış altı yılında on iki çocuklu bir ailenin on birinci çocuğu olarak Trabzon'da dünyaya geldi. Babası Hacı Osman Hüseyin Efendi İstanbul'da ticaretle uğraşıyordu. Uzun yıllar ticaret sektöründe faaliyet gösteren Hacıosmanoğlu çeşitli petrol ve inşaat işleriyle de uğraştı. Gezi Parkı eylemlerinin yaşandığı günlerde A K P'nin Kazlıçeşme mitinginde sahneye çıkan isimler arasında yer almıştı.
O dönem Trabzonspor'un başkanı olan Hacıosmanoğlu'nun bu ünvanla bir siyasi partinin mitinginde sahneye çıkması tepkilere neden olmuştu. El Cezire Türk'e göre Hacıosmanoğlu A K P mitingine çıkışını benim gidiş sebebim Gezi Parkı'ndaki eylemlerle ilgili değildir. Ben başörtüsü mağduruyum. Geniş bir ailem var. Ablamın kızı üniversitede okurken ilk üç sene çok başarılıydı. Ama dördüncü sınıfta başını açmadığı için mezun olamadı. Eşim de mimarlık kazandığı halde okuyamadı. Ben bu konuda mağdur taraftan biri olarak tavrımı göstermek istedim ve o yüzden oraya gittim ifadeleriyle açıklamıştı. İbrahim Ethem Hacıosmanoğlu'nun seçilmesine karşı olan birçok kulüp olsa da bunların en başında Fenerbahçe geliyor. Ali Koç'la sürekli atışmaları defalarca gündeme taşındı. Özellikle iki bin on iki bin on bir sezonunda şike olayları yüzünden Trabzonspor'un şampiyonluğunun elinden alındığını ifade eden İbrahim Ethem Hacıosmanoğlu Fenerbahçe'den sert tepkiler almıştı. Ali Koç'un geçmiş şampiyonlukları istemesi üzerine de İbrahim Ethem Hacıosmanoğlu tepki göstermişti.
Trabzon'un, Trabzon şehrini ağzına alıyorsun ama bu şehrin maneviyatını acaba biliyor muyuz? Fatih'in fethettiği, Yavuz'un doğduğu, Kanuni'nin yönettiği bir şehirden bahsediyorsunuz. Bu şehri ağzınıza alırken dikkat edeceksiniz. İstanbul'un her sokağında Trabzonlu var. Trabzon'un bayrağı niye dokunuyor ki? Bir tane meczupları var. İkide bir gönderiyorlar bayrağı kesmek için. Meczubu niye gönderiyorsunuz ki? Gücünüz varsa kendiniz kesin. Ama ne yazık ki bakıyorsunuz, her şey bir tarafa geldiği zaman da hatırlarsınız. Siz benim Ersun Yanal'ı mı istiyor taraftarlar diye benim vizyonumu anlamadınız dedi. Sonra gene Aziz Yıldırım'ın ne kadar kovduğu teknik direktörü varsa onları aldı. Başarılı olamadı. O başarının ezikliğini çıkarmak için bizim haklı şampiyonluğumuza laf uzatmaya kalkıyor. En sonunda en büyük marifeti senedir takımına kupa kazandıramadı. Şikeyle çaldıkları iki bin on bir şampiyonluk kupamızı Beşiktaş maçından önce taraftara antrenmanı açıp onu havaya kaldırıp kutluyorlar. Yine Aziz Yıldırım'ın Trabzonspor'un elinden oyunlarla çaldığı kupayı ayağa, havaya kaldırıyorlar. Yani o ezikliğinin kapatmak için, taraftarına şirin gözükmek için unutmasın ki bu Trabzon şehri yapılanı asla unutmaz. Gün gelir onun hesabını da sorar.
Tek sorunu Fenerbahçe ile değildi tabi. Galatasaray başkanına neden botoks yaptırmadın ki yüzüne dedi. Fenerbahçe başkanına adam değildir dedi. T F F başkanına bu işi bilmiyor dedi. Kayserispor başkanına seni gömerim mezardaki yerini bile bulamazlar dedi. Belki de tek sevdiği Köksal Baba'ydı.
Köksal Baba kırk bir yaşına girecek üçüncü ayda. İnşallah bir kırk bir sene daha yaşar, seksen iki görür. Bizim babamız o ne derse o olur.
Aziz Yıldırım sözleri ise gündeme damga vurdu.
Bey diyor ki sadece Aziz Yıldırım'a mı şikeci diyorsun? Şikenin başı o. Organizatörü o. Ama onun dışında eğer diyorsa ki iki bin on bir yılında şampiyonlukta şike yoktur, sözünü kim kullanıyorsa namussuzun dik arasıdır.
Bir maç sonu hatalı yönetti diye hakemleri rehin alması ise hiç unutulmadı.
Bu şehri katletmeye gelenler Bu şehre gelip de bu şehirden rahat çıkamayacaklarının bilincine varmalarını istedim ben. Kadın gibi yüz sene yaşayacak yerde adam gibi bir gün yaşarım, ertesi gün ölürüm. Ben gelene kadar o hakem o stat'tan çıkmayacak dedim.
Şimdi kısa kısa bakıp İbrahim Bey bugüne kadar nasıl sert açıklamalar yapmış görelim.
Hapis cezası da bana federasyonun vereceği sahaya girme cezası da beni hiç ilgilendirmiyor. Bu Trabzonspor'un namusunu korumak için canımı bile ortaya koymam gerekiyorsa yedi aylık çocuğum var, iki tane de oğlum var. Hiç gözüme almadan bütün bu tehlikeleri gözüme alıp Trabzonspor'a bu zulmü yapanlara hep beraber bunun hesabını sormak zorunda. Trabzonspor'a bundan sonra ve bugüne kadar yapılanların hesabı sorulmazsa elbette ki o zaman bizim burada durmamızda bir manası yok. Biz adam gibi Allah ömür verdiyse ölmezsek, başımıza bir kaza gelmezse biz öyle federasyondan dokuz ay ceza alıp da tribünde maç seyretmeye değil, zaten ben onu açık cezaevinde yatıyormuş gibiyim. Giderim kapalı cezaevinde yatarım. Biz onların ahlak sınavına test ediyoruz onları. Bakalım ahlak sınavını geçebilecek miler diye. Ben her gittiğimde bütün o yetkililerin hepsine iki bin on bir yılında şike yoktur diye namussuzdur diyorum. Kafalarının önüne eğiyorlar. İki tane ahlaksız karar olmaz dedim. Bir tane ahlaksız karar var. Bir tane namussuz karar var. Bir tane it gibi karar var. Çok affedersiniz bu cümleyi kullandığım için. Bu kararı ne UEFA, ne disiplin kurulu, ne tahkim kurulu, ne de kas verdi. Bu ahlaksız kararı, bu it gibi kararı federasyon ve kurulları verdi.